dokuz bin kupa serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. sekiz binlerdeyiz. Havanı hemen kurabilirim. Elimde mini Pekka'm var. Herhangi bir ani atak gelirse onunla savunabiliriz. Bunun gibi. Havan bir tane daha vurursan eğer havai fişekçiye mükemmel olacak. Aynen öyle. Rakip elinden Tesla'yı çıkardı. Bu arada maalesef bazı kartlarımız hala on dört seviye arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu zaten Clash Royale'in bir laneti. Mutlaka yani ne zaman bir kartınızı maxlasanız, geriden başlayalım. Supercell yeni bir seviye getirir ve oraya çıkana kadar çok uğraşırsınız. Muhtemelen yakın zamanda da on altı seviye gelir. Desem de inanmayın, bence daha gelmez diye düşünüyorum. Şimdi onun patlama hasarı olacak orada. Güzel. Patlama hasarından ziyade bir me-, mega şövalye hasarı, hasarı yedik. Mega şövalye atlamayacak şekilde bıraktım. Tomruk atacağım çünkü elinde iksir yok. Basamasın. Güzel. Şimdi rakip bir saniye oraya büyü kullandı. Arkadan mızrakları atalım. Vur bir tane. Çok iyi geliyoruz oraya. Ve vur. Ah be, havada kaldı. Eli havada kaldı. Neden? Çünkü on dört seviye. Eğer on beş seviye olsaydı eli havada kalmayacaktı arkadaşlar. Şimdi e, rakibin çarpması var. Az önce başka büyü daha kullandı. Onu ben görmedim. Sadece büyü kullandığını anladığım için arkadan mızraklıları bıraktım. Neyse, fıçıyı bırakalım. Tesla'sını çıkarır buna. Ya da maçı salar. Ya da başka büyüsü vardır, onu atar. Ya da tekrar me-, o Mega Şövalye çok yanlış kullandı. O kadar bekledim, bekledim, bekledim. Ben de böyle muazzam bir hamle bekliyorum. <laughs> Adam saçma sapan bir Mega Şövalye bıraktı oradan. Yalnız oraya bir ok gelirse biteriz. Tamam, hiçbir şey gelmedi ve Mini Pekka oradaki ordunun arkasına saklandı. Alev topunu atacağım oraya arkadaşlar. Çünkü bizim havai fişekçi birazcık vursun. O atlamayacak şekilde bırakıyorum mızrakları. Artık yani çarpmasını kullansın. Hiçbir önemi yok. Çünkü elimize iki tane evrim geldi. Yanına bir de Mini Pekka'sı geldi. Mini Pekka'yı bırakıyorum oraya, Mega ya da Tesla bırakacak çünkü. Mega bıraktı. Çok çok daha iyi bence. Alev topunu çıkardığı için hemen buradan bir mız şey atalım. Mızraklı olan çeteyi. Hemen bir alev topu çeviriyoruz. Elinde çarpması yok bu arada. Arkadan bir mızraklı goblin bırakıyorum. Çok güzel. Bir tane zomruk atalım oraya. Çarpması eline döndü çünkü. Aa, dur. Ah be, ah be yavrum. Elinde çarpması yok. Buraya her şeyi bırakabiliriz. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. on altı saniyede orayı alamayacak ve elinde iki tane büyüsünü de kullandı. Ee, birincisini de kullandı. Orayı hiçbir şekilde alamıyor. Biz yine de savunmayı bırakalım. Büyülerini çevirmeye çalışacaktır ya da işte biniciyi falan belki.
Alev topuna bakın benim. Aa iyi oldu. Tamam, kazandık. Bu arada etkinlik işte burada bana gelmiş mesela. Taş biriktirerek bunları toplayabiliyorsunuz. Bazıları ücretli, bazıları ücretsiz. Bu arada işte otuz yazıyor, elli yazıyor, yüz yazıyor falan. Yani böyle yüz, yüz elli, yüz seksen tane biriktirmiyorsunuz taşları. Toplam yüz tane taş biriktireceksiniz. Birazcık fazla bir taş sayısı ama yani emoji için bence değer. Neyse, ikinci maça girdim. Saca geldi karşımıza. Şimdi elimize iki tane atak kartımız da geldi. Fakat burada başlayacağımız kart tabii ki de iskelet. Evet geldi, vurdu. Geldi çünkü biz bir şeyler anlatırken o zaman hem savunma hem atak, bir taşta iki kuş. Rakibin de kulesinin on iki seviye olması beni sevindirdi açıkçası. Dur bakalım. Adam bait'in bait'in bait'i bu arada. Okları da var. Dur. Oğlum adam çok fevri geldi bize karşı. Herhangi bir şey yapamadık henüz. Ama yeneceğiz. Adamın desteği çözdüm. Benim yıllardır oynadığım bait desteği oynuyor kendisi. Ona alev topu atacağım. Tomruğu harcamayız. Dur. Anladım. Adam sürekli darlayacak. Şimdi de oradan iskelet fıçısı yollayacak. Bekliyorum. İksiri de olmadı herhalde. Fark etmez. Şimdi adamın e, bu arada kuleleri on iki seviye. Normalde kendisi on beş seviyeymiş ana kulesinden gördüğümüz kadarıyla. E, ben de bir iskelet fıçısı bırakacağım. Elinde test olabilir. Güzel. Felaket varmış. Bizim için daha iyi oldu bu. En arkadan mızrakları bıraktım. Elinde Tesla'sı yok. Çok rahat bir şekilde bırakıyorum. Önüne savunmama bile gerek yok. Bir tek varsa Valkür vesaire atabilir. Hemen bir alev topu atalım. Onu uzağa attığını zannetti fakat yakın attı. Tomruk atacağım çünkü kuleye vuruyoruz. Bu arada alev topuna gerek yokmuş yani. Prenses gidecekti zaten. Evrimi bıraktık. Vur evrim. E bu havai fişekçinin de vurması on saat sürmesi birazcık can sıkıcı. Onu birazcık savunacağım o yüzden. Elinde okları var rakibin ama. Adam direkt Tesla'yı bıraktı yani o kadar evrimi havai fişeği yok. O kadar sevmiyor ki. Kendini garantiye almak istedi. Kuleyi alır mıyız? <laughs> Kuleyi aldık. Çünkü topçu oynuyor. Mızrakları bıraktım. Büyümüz yok. Yani o adam acayip fevri oynuyor bu arada ya. Prenses atar diye bu arada mini Pekka'yı bıraktım. Şimdi sevgili arkadaşlar başlayalım. Felaketi döndü mü? bir, iki, üç. Şu an döndü. Aynen öyle. Güzel. Hemen mızraklı bıraktım. Tomruk atmıyorum oraya. Ama buraya bir alev topu atarım. O kuleyi alacağız. Oklarını kullandı. Arkadan çete atıyorum.
Çok güzel bir hamle geldi rakibimizden. Dart Goblin'i gördünüz mü az önce? Şurada bir Dart Goblin vardı. Ben yeni emoji almışım. Yeni emoji almıştım ben. Hangisiydi? Şu muydu? Şimdi arkadaşlar sekiz bin küsüre çıktık. sekiz bin yüze kadar çıkmışız. dokuz bin tane altını buradan alalım hemen. Aynı zamanda burada bir şeyler gelmiş mi? Gelmiş. Hemen bunları da hızlı hızlı açacağım. Belki bir totem olur. Hiçbir işe yaramadı. Sakın hızlı açmayın bunu. bin beş yüz altın verdi. Hemen bir sonraki maça geçiyorum. Master geldi karşımıza. Şimdi Havan'la hemen başlayabiliriz. Elimizde dediğim gibi Mini Pekka var. Yani Mini Pekka ve Havan elime gelden Havan'la direkt başlayabiliyorum. Çünkü Mini Pekka Havan gibi savunma görevi görüyor. Ve rakip havai fişekçi güzel vurursan eğer. Güzel. Çarpmasını kullandığı için mızrakları da atalım. Çünkü oradaki mega hemen erimeyecek gibi. Ve çarpmasını kullandığı için bir de oradan fıçı atalım. E, tamamen tribal olsun. Havai fişekçi, mızraklar, iskelet fıçısı falan filan. Bak adam mesela ne kadar zorlanıyor savunmak için. Çünkü çarpmayı çıkardığı için elinden. E, yine havan dikeceğim. Havanımız döndü. Rakibin iksiri yok. Havan dikmeyelim de ne yapalım? Şu tarz bırakacağım. Tomruk. Madenci yok aslında. Niye öyle bıraktı anlamadım. Prensesim de yok. Havanı bıraktık. Bakalım Mega Şövalye'den başka ne atabiliyor buna? Başka bir şey atmıyormuş. Mini Pekka'yı bekleyeceğim. Şöyle zıplamayacak şekilde bırakıyorum. İşte biraz geç düştüğü için zıpladı maalesef. Çarpmasını kullanabilir sol tarafa. Havan vurdu bir tane. Deste de acayip güçlü bir deste değil mi ya? Ve daha evrimli havan gelmedi bile. Rakip salmış olabilir, yok. Çarpmasını buna saklıyor. O yüzden çarpmayı kullanmadı henüz. Şöyle fıçıyı bırakalım. Evrim de arkadan geliyor birazdan. Dışarıda bekliyor. Dur bakayım. Çarpmayı onu kullanacak. Tamam. Biraz geç kullanıyor sanki. Bana mı öyle geliyor ama. Tomruk atalım. Şimdi evrimi çıkaralım. Ee, güzel. Ona şu bir alev topu atacağım. Şu alev toplarım mükemmel değil mi benim ya? Neyse ki evrimli havai fişekçimiz var. Oradan yırtıyoruz. Bu arada e, çarpmanı çok erken kullandın. Mega atacaktır ona. Elinde başka bir şey kalmadı fakat patlama hasarı bile bize yetiyor. Güzel. Sağdan gidelim. Merak etmeyin. Omega bende. Merak etmeyin. Erken erken kullandı mesela. Çok erken kullanıyor abi. Dur bakayım. Ortaya mızraklı bıraktım. Hem sağa hem sola doğru e, savunsunlar diye. Hemen bir iskelet fıçısı.
Oraya alev topu atsak da yetiyor aslında. Oğlum adam çok yavaş bırakıyor kartlarını. Havanla savunalım. Tamam, kazandık yani. Belki bir nebze gider miyiz oraya? dört saniyede yok, gidemeyiz. Tamam, adam da vermek istemiyordu zaten. Ee, ne atalım? Bendekilerin hepsi toksik. <laughs> Toksik emoji olmuş.